Selamlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Samsung'un Londra shop'unu gezmeye geldik. Bakalım içeride neler var. Bakalım Samsung bizi fiyatlarıyla ısıtacak mı? Samsung'un meşhur katlanan telefonları. Ben normalde iPhone kullanıcısıyım. iPhone'u da seviyorum aslında ama şu telefon bana aşırı cool geldi. Samsung katlama telefonlarında bir çığır açmış. Şu çok enteresan bir telefon. Çok hoş değil mi ya?
Çok hoşdur.
Fiyatı ne kadar diye tabii ki de merak ediyoruz. 949 pound. Samsung'un bu katlanan telefonlarının fiyatı, renkleri mevcut. Siyah, mavi, pembe, beyazı da vardı orada. Fiyatı 949 pound. Hemen Galaxy Fold'un fiyatını bakmayı unuttuğumu fark ettim. O da 1599 pound. Çok para be.
9995, 9996, 9997, 9998, 9999, 10.000.
Ama çok da güzel. Şöyle kalemi de var. Kalemle de kullanabiliyoruz. Wow. Çözünürlük çok güzel. Tabii ki daha uygun seçenekler de var. Ay bu değil. Bu da çok pahalı bir telefonmuş. 1149 pound. Bunun özellikleri nedir bilmiyorum. 949 pound. Samsung Galaxy S21. 769 S21. Farkı ne? Vallahi teknolojiden çok aşırı anlamıyorum ama bilenler farkını biliyordur herhalde. Belki renkten kaynaklı, belki boy, ay, evet boyut. Birinin boyutu daha büyük. 769 pound şu boy. Onun bir büyük boyu var. 949 pound. Çözünürlükleri çok güzel. Samsung'un S21 FE modeli de 699 pound. Çok tatlı renkleri var. Mutfak eşyalarına ve buzdolaplarına hastayım. Şimdi Samsung'un bir tane buzdolabı var. Dışında tablet falan var. İçinde, dolabın içinde ne ürün ne kadar kalmış falan onları gösteriyor. Onu aşırı merak ediyorum. Bilmiyorum bir gün evime satın alabilir miyim ama Allah mutfağı bile telefondan koymuşlar. <laughs> <laughs> Çok güzel. Bana almak isteyen varsa alabilirsiniz. Şöyle ev gibi tasarlamışlar. Ikea'larda oluyor ya, bilirsiniz. İşte süpürgesinden ocağına. Yani şöyle bir ocak da nasıl güzel olur değil mi? Şurası normal gazlı ızgara, pardon. Şurası ızgara. Burası da elektrikli ocak. Çok hoş ya. Sanırım şu da buzdolabı. Normal dolap gibi kombine etmişler. Çok beğendim ya, harika. Şöyle komple açayım ve size göstereyim. Bu şekilde. Bana şurayı verin ya. Ben burada yaşarım valla. Çok güzel değil mi? Bir mini buzdolabı. Renkleri var. Şu rengi harika. Şurada bir fırın var. Yine gömülmüş bir şekilde. Biraz küçük bir fırın sanki ama yeterli olur bence. Güzel gözüküyor. Sonra şuraya daha büyük bir mutfak yapmışlar. Burası biraz daha mini. Şurada daha daha büyük bir mutfak var. Benim söylediğim dolabı şurada inceleyenler var. Ondan sonra bakacağım ben. Samsung tabletler. Hep şöyle bir mutfağım olsun istedim. Pişirme yeri ortada. Fırınlara bakalım. Sizler için elmalı tart pişirdim gençler. Şu müziği dolabın mevcut tabletinden açtılar. Şurada yine bir yaşam alanı yapmışlar. Yine mutfak. Pembiş pembiş, çok tatlı. Sanırım evime bu ocaklardan istiyorum. Yetkililere duyurulur. Musluğumuz bile Samsung olmalı değil mi? Çok hoş. Tın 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 tın. Çok ucuzmuş ya. Mikrodalganın fiyatına da bakalım. Mikrodalganın fiyatı yok. Televizyonun güzelliğine bakar mısınız? Ve buzdolabı.
Kapandı. 3 kapaklı buzdolabı. Çok hoş. Çok hoş. Ve Samsung'un akıllı saatleri. Bir ara ya Apple kullanıcısı olmama rağmen Samsung'un akıllı saatlerine bakmıştım. Aslında Apple Watch'ım var. Ama kadran olarak yuvarlak olması benim çok hoşuma gidiyor. Bileklerim biraz fazla küçük. O yüzden Samsung almayı, ciddi ciddi şu modeli almayı düşünmüştüm. Sonra fiyat performans olarak çok da işime gelmemişti. Sonra da zaten doğum günümde hediye geldi saatim. Hani aslında ben arada kalmıştım. Samsung'un kadranları çok hoşuma gidiyor. Daha şık geliyor bana. Hem akıllı saat hem de normal saat şıklığını yakalayabiliyorsunuz. Deri kayışlarla falan. Apple bana daha bir şey, daha sportif geliyor. Samsung bu konuda başarılı. Ve bir abimiz burada çocukluğunu, gençliğini yaşıyor araba yarışı simülasyonunda. Çok eğlenceli bence. Şöyle bir dev ekran televizyonumuzun fiyatına hemen bakalım. Televizyonun fiyatı 9999 pound.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Ses ünitemiz, adını bilmiyorum, hoparlör, soundbar, 1299 pound. Rüyamda görsem bile alamayacağım <laughs> şeyler galiba. Hemen hemen her yere ürün yerleştirme yapmışlar. Burada da yine bir telefonumuz var. Şarjı bitmiş sanırım. Galaxy S21 Ultra 5G. Bunun fiyatı da 1149 pound. Yine bir ürün yerleştirme daha. Galaxy S Flip katlanan telefon 949 pound olduğunu söylemiştik. Burada beyaz rengi mevcut. Hemen şöyle oturmuşken adam akıllı bakalım. Ayakta da değiliz. Bakamıyoruz. Şuradan hemen kamerasına bakalım. Portre çekebileceğimiz. Şimdi şöyle. Bak, çözünürlük çok güzel. Bir sürü de modları falan var. Gayet güzel bir telefon ya. Sevdim. Yani ne kadar dayanıklıdır bilmiyorum ama güzel bir telefon. Katlanıyor olması gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yani zamanla belki Android sisteme de alışılır. Ben beğendim. Minnacık katlanıyor. Eskiden katlanan telefonlar çok meşhurdu. Çok modaydı böyle. Tabii <laughs> şey değil. Tuşlu tuşlu katlanan telefonlar. Evet, şimdi meşhur o buzdolabına geldim. Yine az önceki büyük mutfaktayım. Adamın başı her zaman dolu. Bir şeyler anlatıyor. Ben de anlatmasını isteyeceğim. Meşhur süpürgeleri, robot süpürgeleri göstereyim size.
Şunun fiyatını göremedim. Ama şu Dyson'ın şu dik süpürgeleri var ya, bu Samsung'un var. 389 pound bu set. Komple set. Ayrıca şu Clean Station'da almak istiyorsanız 199 pound da bu. Kurutma makinesi de var. Beni buraya atsınlar, ben burada yaşayayım ya. Hi sir, I have a YouTube channel. Explain please. Dolapta şöyle bir tane ekran mevcut. Bu ekran bildiğiniz tablet. Spotify'a, YouTube'a, Amazon'a, her şeye girebiliyorsunuz, sipariş verebiliyorsunuz, televizyon izleyebiliyorsunuz. Bence çok güzel ve dolabın içini görüntüleyebiliyor. İnanılmaz bir ses kalitesi var. Mutfağınızı, hatta evinizi gümbür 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 müzikle inletebilirsiniz. Yemek yaparken, bulaşık yıkarken müzik dinlemeyi sevenler için çok güzel bir özellik. Dolabın içi oldukça geniş. Hayallerimdeki dolabı sanırım buldum. Açık kalmıyor, kendinden kapanıyor. Hepsini açıp size çekmek istiyorum ama kapanıyor. Hemen alt tarafını da göstereceğim dolabın. Bu şekilde. Bence yeterli genişliğe sahip, donanıma sahip bir dolap. Yine burada bir adet kettle'ımız var. Ama bu Samsung marka değil. Belki Samsung'la ortak iştir. Russell Hobbs. Tabletimizi de yerleştirmişler hemen yanına. Çok güzel bir mutfak. Yine burada bir ankastre setimiz var. Bayağı büyük. Ocaklar genelde ızgaralı. Çok lezzetli yemekler yapabiliriz. İnanılmaz keyif aldım. Biraz pahalı. Her şey çok pahalı. Ama gerçekten bence ederini hak ediyor. Dolaba bazı özellikler ekletilmediği zaman, tablet vesaire falan ekletilmediği zaman fiyatı düşüyormuş. Ama ekletilsin isterim. Yani ne bileyim ya, 10 yılda garantisi var. Bence çok güzel. Bayıldım dolaba. Harika. Gelecekteki eşime not. Bunu istiyorum. Please. Samsung Shop'un bir de böyle sosyal alanı var. Burada oturup ders çalışabilirsiniz. Ofis işlerinizi halledebilirsiniz. Şarj üniteleri var. Her yere ürünlerinden yerleştirmişler. Bir yerde görmezseniz bir yerde mutlaka görüyorsunuz ve almak istiyorsunuz. Samsung'un tabletleri çok hoşuma gidiyor. Yani şu telefonu çok sevdim ben.
Wow. Gerçekten dizaynları çok güzel. Kulaklıkları var ve tablet koymuşlar, telefon koymuşlar test edelim diye. Ama şu an kulaklığım falan kulağımda olduğu için ses daha çıkarırsam size net gelmeyeceği için bunları denemeyeceğim. Yolunuz buraya düşerse muhakkak gelin ya. Gezmek bile gerçekten keyif veriyor. Sadece alamadığım için birazcık üzülüyor olabilirim. Şimdi şöyle bir konsol kim istemez ki? Oyun tutkunları. Yine burada aksesuarlar, saat aksesuarları. Kulaklıkların tasarımı gerçekten çok hoş. Renkleri, tasarımları, kulak içi olması ve rahatsız etmeyecek bir uçlarının olması. Apple'ın son çıkan modelinde mesela ben rahat edemiyorum Pro modelinde. O yüzden kendim Pro modelini tercih etmiyorum kulağımı rahatsız ettiği için. Ama Samsung'un bu modeli asla kulakları rahatsız etmiyor. En azından benimkini etmiyor. Ben şu modelleri çok sevdim. Gerçekten çok güzel. Her şey var. Termos var. Kahve kap var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İçinde bir şey var. Var da var. Her şey düşünülmüş. Çok keyifli bir yer. Gerçekten çok sevdim. Masaüstü bilgisayardan vazgeçemeyenler için. Wow. Oyun oynamakta çok aram iyi değil ama yanında bir arkadaşım olsaydı şurada gerçekten oturup oyun oynamak isterdim. Şurada da bir kafesi var. Buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Kahve vesaire. İçecek. Oturup içebilirsiniz. Burada da bu katlanan telefonların kılıfları var. Anahtarlık gibi. Şuraya oturup kahvenizi yudumlayıp gelen geçen insanları izleyip gün batımını da izleyebilirsiniz. Gerçekten ellerine sağlık. Çok güzel bir mağaza yapmışlar. Arkadaşlar şimdi şu araba yarışı konsolunu deneyeceğim. Covid olduğu için dezenfekte ediyor hanımefendi. Onu bekliyorum. Çok beceremeyebilirim ama bakalım deneyelim. I'm bad driver. <laughs> Thank you so much. Oh my God. Böyle bir oturma alanı var. Her şeyimi şarj ettim burada oturup. Henüz hala bir power bank'im yok Türkiye'de unuttuğum için. Normalde lavaboları falan çekmeyi sevmem. Ama buranın lavaboları gerçekten çok temiz, çok beğendim. O yüzden sizlere göstermek istedim. Burası bir Samsung mağazası. Harika lavabolar yapmışlar. Ücretsiz. Her şeyiyle çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Tabii ki her şey temassız. Yani peçeteleri bile inanın çok kaliteli. Çok severim böyle şeyleri. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kapanış videosunu yapmayı unutmuşum. Bu videoyu gördüğünüz üzere daha sonradan çektim. Samsung fiyatları, evet çok güzel ürünler var ama fiyatları için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Bence gerçekten çok pahalı. Özellikle de paramızı TL ile kazandığımız için çok çok pahalı. Yani sterlin bazında düşündüğümüzde belki pahalı gelmeyebilir ama birim fiyatına baktığımızda pahalı değil ama TL'ye çevirdiğimizde gerçekten ürünler çok pahalı. Yani aslında bizim düşündüğümüzün aksine hani yurt dışında teknoloji ürünleri ucuz falan diyoruz ya, diyorduk yani. Çok arkadaşım işte gelirken bana iPhone getir falan filan diyorlar. Ama kur farkından dolayı fiyatlar gerçekten çok yüksek oluyor. Çünkü şu an bugünkü kur sanırım 18,5'la çarptığımız zaman Türkiye ile zaten aynı fiyata gelmiş oluyor. Yani bir avantajı yok. Yakın zamanda Apple mağazasına da gidip Apple fiyatlarını ve oradaki ürünleri de sizlerle paylaşacağım. Aslında Apple'da, yani bilmiyorum diğer teknolojik ürünlerde öyle bir avantaj var mı? Yurt dışındaki ürünlerin sağlamlık açısından daha iyi olduğu söyleniyor. Fiyat aynı, daha sağlam bir ürün alayım falan filan, açtırmaya erinmem diyorsanız evet düşünülebilir. Ama onun dışında bilmiyorum, çok da gerek yok gibi geliyor bana. Çünkü açtırma parası, telefonu Türkiye'ye kaydettirme parası da yüksek, 2000'in üstündeymiş galiba artık. Bu şekilde düşünüyorum ama yakın zamanda Apple mağazasına da gideceğim sizler için. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.